Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hastaydım. 2 gündür video çekemedim. Hem ama bir tanesi çekmiş oldum. Hem onu da benim kanalımda izleyebilirsiniz. Ölmeden önce son bir isteğim var mı videosunu çektim. Hem de shortlu. Yani short dediğiniz var ya, böyle kısaltılmış bir short videosu. Onu çektim. Şimdi kendimi birazcık iyi hissediyorum arkadaşlar. <coughs> Bilirsiniz ateşim var biraz. Geçmiş olsun alırım yorumlarda. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir etkinlik var. Şunu bir açayım. O duello güzel, tamam. Bu müthiş. Ücretsiz şeyler lazım bana. O Krampus ASH. Buz Kraliçesi Amber Yeti Sam. Ya bunlar bana ihtiyaç olmaz. Oha, bu güzel. Tamam, neyse. Oh.
Open for business.
Kızan Griff. Bu güzel. Şimdi arkadaşlar yeni karakter her gelmiş arkadaşlar. Karakterin ismini duyunca şok olacaksınız. Benim güzel Jester'ım.
Synergy is the key to
Uy, harika. Ya bak şakacıya bak, benim güzel Jester'ım, cici Jester'ım ya. Ama birazcık daha şakacı yani. Ve Gazçığım neredeymiş? Gazçığım da burada.
Words aren't always enough.
Günaydın abi, bugün nasılsın? İyiyim Gaz ya. Hasan nasılsın? Abi bugün yeni karakter gelmiş, sen biliyor musun? Yani kim? Mandy isimli bir karakter gelmiş abi. Ya ona bakman lazım. Mandy mi? Dur bir saniye. Gary'den sonra... Allah! 16 sezonda geliyor. Oo!
Smackdown in Candy Town.
Sen Mandy misin? Evet abi, benim adım Mandy. Şu yazıyı okusan iyi olur. Ne yazıyor? Canın şeker çektiyse Mandy'nin gökkuşağı şekerleme dükkanına mutlaka uğramalısın. Unutma, Mandy'nin şekerleri her zaman efsanevi. Yani benim şekerlerim çok tatlı ve çok güzel. Sen biliyor musun? Ya Mandy senin dudağından öperim, çok tatlısın. <laughs> Sağ ol abi. Ya çok tatlı ya arkadaşlar, ben bu karakteri çok sevdim valla. Oo. Hadi bakalım.
Taste is all it takes. Bring
Wow, bu arada arkadaşlar Mandy Jester'la arası hiç yok. Bilirsiniz Jester çok sinir bozucu bir karakter. Ultisini atınca ne oluyor ki? Birazdan göreceksin abi. Oo ya! Gördün mü abi? Gördüm, çok güzel ulti atıyorsun. Teşekkür ederim abi. Harika. Şunu bir öldür bakalım. Abi onun canı çok büyük. Nasıl? Öldüreyim onu. Tamam o zaman sen istersen yaparım ben. Senin için şeker de veririm ben. Oha! Birazcık yetmedi ama olsun. Bu arada geçmiş olsun abi, hasta olduğunu duydum da. Nereden biliyorsun? Yine arkadaşlarım söyledi. Uuu, müthiş. Fantastiko. Uuu, oğlum sen böyle şeyleri nereden biliyorsun? Harika bu. Arkadaş. Bu müthiş. O sıcak bölgen. Hemencecik nasıl da seçti. Hadi bakalım abi. Şunları yenelim ve onları bölgelerini ele geçirelim. Harikasın Mandy. Harikasın. Hop hop. Hayır. Hayır. Ha, ha, ha. Abi peki ya bu videonun başlığına ne koyacağım? Bu videonun başlığına her şey yeni kromatik savaşçı Mandy için yapacağım, yazacağım da. Harika. O zaman benim için bir sürü savaş kutusu açman gerek. Doğru ya. Şeker güncellemesi geldiği için artık savaş kutuları yok. Doğru ya. Nita git artık. Nita bırak peşimi. Poco sen de bir yürü git daha işine. Acaba nereye gitmiş olsalar? Ahay. Oha! Hemencik nasıl beni öldürdüler? Üzülme bu kadar Mandy. Hadi onları sıcak bölgelerini ele geçirelim. Doğru söylüyorsun yes. Ya bak bir de emoji atıyor ya. Ya siz emoji atınca ben de emoji atasım geliyor.
Try my special
Şimdi göreceksiniz siz. Alın size.
Free candy!
Evet. Free candy. Hadi hadi alın sizi. Oo, Scope verdi. Oha. Biz güçlüyüz ya. Biz güçlüyüz. Bizi asla yenemezler. Hele o sinir bozucu Juster beni asla sinir edemez. Doğru ya, sen Juster'a sinirlisin. Bunu Juster'a söyle, tamam mı? Tamam, söylerim. Juster, sana söyleyeceğim bir şey var. Ha? Ne söyleyeceksin ya? Yoksa bir sürpriz mi yapacağım bana? Ne sürprizi? Hayır, yeni savaşçı Mandy geldi. Mandy mi? Ya ona sinirliyim ben zaten ya. Mandy sana çok hoş sinirli. O yüzden bunu o Juster'a söyle dedi. Ne? Aa! Mandy göstereceğim sana şimdi he. Juster bak böyle bir şey yapma yoksa ben de seni öldürürüm valla. Ne demek o? Benim şakacı bombalarımla beni asla yenemezsin.
What will it be? Kind regards.
Bak bir de hep İngilizce'de küfür mü ediyorsun bana? Yok. Tabii ki de ediyorum. Lan! Ne dedi? Yok bir şey. Ulan var ya sen şimdi yediğin var ya.
I'm so overpowered.
Oğlum emizi var ya. Çok güzel bir emizi o.
El Primo!
Neyse ama ben Juster'ın gününü göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız ve Juster'a Barley'e karşı videosunu istiyorsanız daha fazla like atın. Neyse. Şimdi Mandy için savaş topu. Haha, top zehirli. Ona dokunmayın diye tuzak. Aa! Ne yaptı Colt bana? Allah'ım hile bulmuşlar. Aha, doğru ya. Evet. Takımlarım iyileşsin diye onlara şey atıyorum. Oo, harika. Hasan Çar tonu. Oo. Oo, bak şimdi en iyisinden atacağım. Gol.
Oo! Ha? Yok, yok, dur bir saniye. Yine savaş kazan. 8 savaş mı kazanayım yani? Yani o kadar 8 savaş kazanamam yani. El Primo'yla kazanırım ben. Yani ben El Primo'yla kazanırım sadece. Kral Samet, Cemre Solmaz. Cemre Solmaz ve YouTuber mı arkadaşlar? Siz bunu yoruma yazın. Galiba YouTuber ya. Cemre Solmaz'ın ne işi var burada? Yani ben Cemre Solmaz'ı gördüğümde çok şaşırdım. Altına da Cemre Solmaz'ın ne işi var burada yazacağım. Çakma Cemre Solmaz mı yoksa normal Cemre Solmaz mı? Lan sen he, çakma Cemre Solmaz mısın he? Ana 1, 2, 3. 3 tane Primo. Ana. Lan ben çıkışa basamam. Tekrar oynaya gelseydi keşke ya. Wow, Barley. Oğlum bu savaşçılar çok güzel ya. Alsın geliyor onları. Oo. Ha? Justin? Aa! Beni he, görmeye mutlu oldun mu yine he? Justin var ya, sana çok sinirliyim.
Run, roll, explode.
Uğraşma benimle. Uğraşırım senle.
It's time for battle.
Lütfen benimle bir maç yapsan. Tamam tamam. Üzülme o kadar. Tamam. Madem sen her bunu istiyorsun.
Teamwork for the win. Yeah.
Bakalım ne kadar güçlüsün.
Stop the hate.
Bakalım benden ne kadar güçlüsün.
Gotta hurt it. Oh, on the Salt Legacy.
Ne? O kadar da başarısız değilmişsin. Yine de birazcık başarısızsın.
Is that a question?
Ya neyse. Ben hep başarısız da olabilirim. Lan gidin. Aa! Senin gücün böyle mi Justin? Benim silahım böyle. Ha!
Please leave a review. Teamwork for the win. Yeah.
Yani Justin, sen hem benimle savaş mı yapmak istiyorsun?
So big.
Evet. Yani buna inanamıyorum Justin. Düşmanları Yavaşlattın. Benim yeteneğim öyle. <laughs> Diye nasıl gülüyorsun? Komik mi? Komik tabii. Yani Juster bana göre hiç komik değil.
To brawl or not to brawl?
Asıl tabii ki de sana hiç komik değil. Juster bak beni sinir etme istersen. Juster bak ölme ölme, kaybedeceğiz yoksa. Yani kaybettik ha? Aa, harbiden kaybetmedik. Özür dilerim Juster. Özür dilemene gerek yok. Neyse.
Kind regards.
Juster hoşça kal. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. İlk arkadaşlar sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.